Hiperaktif çocuklarınızı bu durumdan kurtarmak meditasyonu. Bilinçaltı sembol dilini öğrendiğinizde değerli dostlarımız, her şeyin ne kadar kolay olduğunu göreceksiniz. Bilinçaltı sembol dilini otuz yıl önce kurdum ve bütün dünyaya duyurduk. Bütün dünya bilinçaltı sembol dilini öğrendi değerli dostlarımız. Artık şifaları vesile olmak çok kolay. Eğer çocuğunuz hiperaktifse ya da öğrenciniz hiperaktifse ya da danışanınız hiperaktifse, bakın bu durumdan şöyle bir meditasyonla kurtulmasına vesile olun. Gözlerinizi kapatın. O hiperaktif olan kişiyi bir hayvan olarak gözünüzün önüne getirin. Ben size söyleyeyim, hiperaktif olan birisi sizin gözünüzün önüne tazı olarak gelecektir. Hani tazı köpekleri var ya, incecik zayıf av köpekleridir onlar. Ya da kaplan türü, çita gelecektir gözünüzün önüne. İncecik o kaplanlar. Ha. Hiperaktif kişiler sizin gözünüzün önüne çita ya da tazı olarak gelir. Gözünüzü kapatın. Evet. O kişi hangi hayvan? Çita ya da tazı. Onu değerli dostlar, önce bir pandaya dönüştürün. Hayal edin, panda olmuş. Pandayı bir ata dönüştürün. Atı midilli atına dönüştürün. Hani küçük atlar var ya. Ve sonra daha da küçük hale getirin. Deniz atına dönüştürün küçücük. Ve sonra da onu tek boynuzlu bir beyaz ata dönüştürün, unicorn'a.
Ve sonra o unicorn'un kanatları çıksın. Pegasus'a dönüştürün. Pegasus'u da bir zümrüt ankaya dönüştürün değerli dostlarımız. Ve bu zümrüt anka sol elini atsın şöyle otuz üç omuruna, otuz üç omurunu çıkarsın, sol elinde tutsun. Sol elini iyice uzatsın. Dirsek dümdüz ve yan tarafa. otuz üç omur ve kafatası orada ya. Onu eğin. Bir savaş yayı gibi eğin. Saçlarımızı getirin, kuyruk sokumuna bağlayın. Zümrüt ankan saçını kuyruk sokumuna bağlayın. İşte otuz üç omur eğilir. Saçla kuyruk sokumuna bağlanır, bir yay oluşur. İyice uzatsın şöyle sol kolunu. O zümrüt anka tutsun. Elini bu sefer ensesine koysun. otuz üç omurunu bir daha çıkarsın. Bu defaki otuz üç omurda bir ok olsun. Oku yaya koyun. Ve sağ kulağınıza kadar çekin. Karşınızda bir hedef olsun. İşte Zümrüt Anka dokuz, on, on bir, on iki yazan halkalara nişan alsın. Tam hedefi on ikiden vursun. Bunu hayal edin. İnşallah kimin şifasını niyet ettiyseniz, kiminle çalıştıysanız onun hiperaktiflikten kurtulmasına bu şekilde vesile olun. Sadece hiperaktiflikten kurtulmasına vesile olmazsınız. Ayrıca dikkat dağınıklığından da kurtulmasına vesile olursunuz. Dikkati toparlanmış, dikkati yüksek bir insan haline gelir. İstediği şeye odaklanır. Ve ayrıca değerli dostlarımız, onu unicorn yaptığınız için bütün insanları kardeşi olarak görür. Onu Pegasus yaptığı için bütün hayvanları ve bitkileri kardeşi olarak görür. Onu Zümrüt Anka yaptığınız için insan, hayvan, bitki, taş, toprak, bütün gezegenleri kardeşi olarak görür. Ve bencillik duygusu tamamen yok olur. Her varlık için Hangi güzellik varsa onun peşinden gider. Bir problemi çözecekse sadece kendisi için çözmez, bütün evrenin hayrına yarayacak şekilde o problemi çözer. İnşallah bu meditasyon her dinlediğinizde ya da bu meditasyonu siz kendiniz her yaptığınızda, her defasında işe yarasın. Amin, amin. Değerli dostlarım, benim sayfamda hangi videoları, duyuruları beğenirseniz kendi sayfalarınızda paylaşın. Başka arkadaşlarınıza gönderin, onlar da paylaşsınlar. Değerli dostlarımız, benim burada yaptıklarım neticede birer reklam. Benim bilgilerim Facebook kapalı gruplarında duruyor. otuz yıldır eğitim, otuz yıldır bu eğitimi geliştirdim. altı yıldır da eğitimler veriyorum. Kore'den Peru'ya. bin altmış tane eğitim verdim. Bu eğitimlerin hepsini sabahtan akşama kadar videolara kaydettim. Bu videolar Facebook kapalı grubunda duruyor. Siz benim eğitim videolarımı böyle karşınıza alın, izleyin, öğrenin. İsterseniz hafta içi iş yerinde çalışırken öğle paydosunda izleyin. İsterseniz akşam eve gelin, orada izleyin. İsterseniz cumartesi, pazar saatlerce izleyin. Zamanı kendinize göre programlamak özgürlüğüne kavuşun. Facebook kapalı grubundan eğitim öğrenin. Zoom eğitimi almayacağız. Yüz yüze eğitim yapmayacağız. Oradaki eğitimleri izleyin, izleyin, izleyin. Siz izlediniz, haydi beş senedir izliyorsunuz, yeter artık Facebook kapalı grubundan çık demiyoruz. Hiç çıkmayın. Sonsuza kadar da orada kalın. Gelecekte ne kadar eğitim verirsem Facebook kapalı grubunda paylaşacağım. Onları da izleyin. Ve onlar için ayrıca bir ücret ödemeyin. Değerli dostlarımız, dokuz modül eğitimimizi Facebook kapalı gruplarından kendiniz izleyip öğrenmeniz depremden önce iki yüz yirmi beş bin liraydı. Deprem sebebiyle biz de indirim yaptık. Herhalde dünyada en yüksek oranda indirimi biz yaptık. yüzde doksan yedi buçuk indirdik. dokuz modül eğitim dokuz bin lira. Ve size hem uygulayıcı hem de eğitmen sertifikası vereceğiz. Canınız isterse bizim eğitimleri verin. Eğitim vermek istemiyorsanız sertifikanız orada kalsın. Sertifikanız bir yıl, üç yıl değil, ömür boyu geçerli sayın izleyenlerimiz. Ömür boyu geçerli. Peki eğitimlere Facebook kapalı gruptan katılmak isterseniz hangi telefon numarasını arayacağız? Ne yapacağız? Bakınız değerli dostlarımız.
Telefon numarası burada. Refik Korkmaz Bilinçaltı Sembol Dili Eğitimleri sıfır beş yüz yedi yüz doksan iki sıfır altı yirmi sıfır beş yüz yedi yüz doksan iki sıfır altı yirmi sıfır beş yüz yedi yüz doksan iki sıfır altı yirmi. Arayın. Facebook kapalı gruplardan eğitimlerimizi öğrenin. Kendi kendinize istediğiniz zaman öğrenin. Dilerseniz annenize, babanıza doğum günü hediyesi yapın. Dilerseniz kendinize doğum günü hediyesi olarak bizim eğitimlerimizi verin. Dünyada, bu hayatta kendinize yapabileceğiniz en güzel hediyelerden biri bizim eğitimimizi hediye etmek. Hepinize Zümrüt Anka kalbiyle selam söylüyorum. Bu bir Zümrüt Anka kalbidir. Manisa Kaf Dağı'ndan getirdim değerli dostlarımız. Beyaz mermerden.